Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Sanırım doğru söyledim. Şimdi bu utansın şiiri Necip Fazıl der gibisiniz. Evet, onun böyle ben ne zaman kendimle ilgili yapmak istediklerim, ulaşmak istediklerim, hedeflerim doğrultusunda takılınca aklıma hemen benim bu şiir geliyor. Şimdi hayatımızın neredeyse her tarafını hedefler çevrilmiş. İşte şunu yaparsan, şunu başarıya ulaşırsan, ulaşabileceğin sanki bir ödül gibi. Aslında bizi cezbediyor bu hedefler ve biz o hedeflere hep ulaşmak istiyoruz en basitinden. Şimdi ben hep kendimle ilgili diyorum ki ayda diyorum 3 tane kitap okumalıyım. Çoğu zaman ben bu hedefime ulaşamıyorum. Peki diyorum ki ben bu hedefi kendime niye koyuyorum? Yani çocukluğumdan beri var, yaşım kaç oldu hala diyorum ki ayda şu kadar kitap okumalıyım, şunları şunları yapmalıyım. Bu olursa daha iyi olacak. Hep böyle bir kendimi dürtmeye çalışıyorum. Motivasyon sağlamaya çalışıyorum. Bazen başarılı oluyorum, bazen de maalesef herkes gibi ben de başarısız oluyorum. Sonra diyorum ki ben bu kitap okumayı niye? Yani kitap çok basit bir örnek bu arada. Daha da geliştirebiliriz bunu. Onları da anlatmak istiyorum size. Neden okumak istiyorum diyorum. Kendi kendime diyorum ki kelime dağarcığımı geliştirmek istiyorum. Yani kelime sayım artsın. Ardından diyorum ki akıcı konuşmak istiyorum. Söyleneni hemen anlamak istiyorum. Farklı dünyalara gitmek istiyorum. O kadar çok fazla sebep sayabilirim ki bu kitap okumayla ilgili sizlere. Ama bu tabii benim kendi ürettiğim sebepler. Sonrasında bu hedef tutunca çok güzel oldu ya da kendimle ilgili bir farklılık oluştuğu zaman kişisel gelişime yönelik olarak mutlu oluyorum. Yani beni mutlu ediyor aslında. Şimdi bu hedefler konusunda maalesef ki takılıyoruz. 7'den 70'e takılıyoruz. Olmuyor, hedefe ulaşamıyorum, başarısız oluyorum. Ama bu hedefler de bir yanda yaşamın döngüsü içerisinde bizim için çok önemli. İşte iş yerine gidiyorsunuz, diyorlar ki işte şu kadar ciroya ulaşmanız gerekiyor, şu kadar müşteriye ulaşman gerekiyor. Memnuniyet oranlarınız nedir ya da şikayetler var mı? O şikayetlerdeki azalmalar var mı? Şimdi ben kendimden <laughs> örnek veriyorum tabii ki. Şimdi ben uzun yıllar çalışınca hastane ortamında işte bir takım hedefler hep vardı. Herkesin soru bakıyorum. İşte bankacı kuzenlerim var. Onların hedefleri çok daha büyük. <laughs> Primler çok önemli. Hak edilen primler var ya da satış yapıyorsunuz gibi gibi. Ama bana göre herkesin bir hedefi Olmasının avantajları şu. Birincisi beni yaşama bağlıyor, hayata bağlıyor. Yani o hedefe ulaşma konusunda işte gösterdiğim aslında bir çaba var. Hayata karşı bir çaba aslında. Yani ben hayata karşı gayret gösteriyorum. Diyorum ki başarmaya çalışıyorum. Şimdi bir yandan da bunları yok sayalım. Yani hiçbir şekilde diyorum ki olmasın, hadi hedef olmasın. Ben hep kendimden hani bahsederek konuşmayı seviyorum. Çünkü benim hissettiğimi karşı tarafta 3 aşağı 5 yukarı hissediyor. Çünkü sonuçta bu hedefler insanı boğuyor ya, sıkıcı hale geliyor. Yani tamam olmalı da onun dozu da önemli demek ki. Ya da benim hedefe gitmemdeki en önemli konu aslında şu, benim istemem gerekiyor. Yani ben kendimle ilgili istemediğim hiçbir şeyi kimse bana yaptıramıyor. Şimdi ben kızıma diyorum ki şimdi şeye hazırlanacak, üniversite sınavlarına hazırlanacak. Şu kadar saat ders çalışırsan, işte şu kadar test çözersen ya da şu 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 konuları bitirirsen bir fark oluşturabilirsin. Ben onunla ilgili ben bunu istiyorum. Ama o istiyor mu? Ya da ne yapmak istiyor? Şimdi bizim de anne baba olarak da orada bir anlamamız gerekiyor ama biz takılıyoruz. Biz diyoruz ki ya hedef üniversite ya. Hani sen üniversiteyi kazanacaksın, o yüzden senin bunları bunları yapman gerekiyor. Ama ben bu isteği kızımın içerisine oturtabilirsem o zaman eyleme dönüşüyor. Yani böyle oturduğumuz yerden de istemekle de aslında olmuyor. Yani bir fark da aslında bu. Hedef kişisel gelişim açısından aslında bizim bir parçamız. Yani kişisel gelişiminizi desteklemek istiyorsanız mutlaka devreye hedefler giriyor. Ama biraz önceki verdiğim örnekte olduğu gibi istekler var ama hiçbir şekilde siz harekete geçmiyorsanız, tamam buradan istiyorsunuz ama oturuyorsunuz. Hiçbir kıpırdanma yok, bir emare <laughs> yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde de hedefe giden yol maalesef ki sekteye uğruyor. Bir de en büyük yaptığımız hatalar, bu bende de var maalesef ki biz gerçekçi hedefler belirlemiyoruz. Yani herkes 3 aşağı 5 yukarı kendini tanır. Neleri yapıp neleri yapamayacağını çok net kendi kafasında tasarlar. Ama hedef belirleme konusunda öyle bonkörüz ki yani kendimizle ilgili ben hep şunu duyuyorum. Kendim de bunu yapıyorum. Pazartesi günü diyete başlayacağım. Şu kadar kilo, şu kadar ayda vereceğim. Ama hiçbir şekilde o pazartesi gelmiyor. Gelmeme sebebi benim istiyorum doğru ama hedefe giderken hiçbir şekilde eyleme geçmiyorum. Yine yediğime içtiğime dikkat etmiyorum. Spor yapmıyorum gibi gibi. Yani bunlar çok basit örnekler ama maalesef hayata böyle çok cuk diye oturan örnekler. O yüzden bunlar hep konuştuğumuz, tartıştığımız ama bir şekilde gerçekleşmiyor.
Yine takıldığımız en böyle çarpıcı olan bir şey de biz bu hedefe giderken nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ciddi aslında hedefe gitmek için bir bilgi de gerekiyor. Hiç araştırmıyoruz, okumuyoruz gibi gibi. Yani bu şekilde de bilgi eksikliğinin olması kişiyi hedefe karşı soğutuyor. Çünkü diyor ki ben bunu başaramayacağım. Çok hızlı vazgeçişlerimiz var. Olmayınca hemen o sebep o kadar hızlı üretiyoruz ki de şundan dolayı olmadı, bundan dolayı olmadı. Zaten olsa ne olurdu, olmasa ne olurdu. O zaman ben bu hedefi neden koydum? Niye yapmaya çalışıyorum? Burada da kişinin biraz kendini aslında sorgulaması gerekiyor. Gerçeklerle yüzleşmek insana çok ağır geliyor. Yani <laughs> çok zorlanıyoruz. O gerçekler her zaman sanki bir kaçış yolumuz gibi oluyor. Çünkü neden? Hem konfor alanım bozuluyor, hem rahatım kaçıyor. Yani şimdi bir şeyler hedefe giderken bir gayret göstermem gerekiyor, onu yapmam gerekiyor. Bilgi, donanım gerekiyor falan. Bunlar tabii ki insanın nefsine de çok hoş gelmiyor. Nefisle de bir mücadele söz konusu sonuç itibariyle. O konforun bozulması hiç kimsenin işine gelmiyor. Bunlar tabii ki hedefe gitmekte bizi bayağı bir oyalayan faktörler aslında. Şunu yapmak gerekiyor mu? Ben bazen onu da kendi adıma düşünüyorum. Ben böyle arada geriye gidiyorum. Yani geçmiş yıllarıma gidiyorum. Hangi aşamadaydım? Yani isteklerimle ilgili, hedeflerimle ilgili ne kadarını gerçekleştirebildim? Bir de gerçekleşen hedeflere bakın. Yani gerçekleştirdiğiniz zaman o duyduğunuz haz, mutluluk, her şeye bedel tabii ki. Ama nasıl gerçekleştirmişsiniz? Yani ne sizi motive etmiş acaba? Yani bunları da bir böyle beyin süzgecinden ara ara geçirmek gerekiyor. Başarısızlıklar, ben severim aslında başarısızlıkları. Başarısız olduğum zaman da her zaman şunu düşünürüm. Yere düştüğünüz zaman bir ayağa kalkmak istersiniz. Sonra bir dalga gelir, sizi tekrar yıkar. Sonra siz tekrar düşersiniz. Sonra bu sefer daha böyle hırslı, daha bir böyle istekli dersiniz ki yoluma kim çıkarsa ezer geçerim. İşte o güç sizin içinize ulaştığı an siz hedefe kilitleniyorsunuz. Burada kilitlenmek derken neden bahsediyorum? Odaktan bahsediyorum. Odaklanmış oluyorsunuz. Bunlar birbirleriyle o kadar ilişkili ki. Sizlere bu hafta Necip Fazıl'ın Utansın şiiriyle, yani diyor ya hani ben tohumu saçtım, bitmezse diyor toprak utansın diyor.
Ben diyor elimden geleni yaptım, daha ne yapabilirim? Yani toprak utansın derken işte hava şartları iyi olmalı, sulamam olmalı. Ama hani bunları da yaptım, bu gayreti de gösterdim. Olmayınca da olmuyor. Burada diyor toprak utansın, ben üstüme düşeni yaptım. Yani yapacak bir şey yok. Devamda diyor ki işte hedefe varmayan mızrak utansın. Gerçekten bu şiiri şöyle bir bakın. Necip Fazıl'ı da almış olduk bu hafta sizlerle. Önümüzdeki hafta bakalım sizlere ne anlatacağım. Ben de merak ediyorum. Böyle anlık gelişiyor aslında. Kendi yaşam döngüsü içerisinde kendi işte dünyamla ilgili oluyor bir takım ama sizlere faydalı olmasını ümit ediyorum. Tabii ki amaç burada o. İnşallah takip edersiniz, beğenirsiniz. Yorum yapmanız önemli. Sizlerin hedefleri neler mesela? Koyup da gerçekleştiremediğiniz ne tür hedefleriniz var? Onları da merak ediyorum. Sonuç itibariyle ben yorumları okumayı çok seviyorum. Instagram'da çok daha fazla yorum oluyor. Şimdi yorumlar şöyle, okuduğunuz yorumlarla ilgili bir takım çıkarımlar oluyor. Bazı insanlar sadece yorum okumaya geliyormuş, biliyor musunuz onu bilmiyorum ama bu gerçekten çok önemli. Çünkü düşünüyorsunuz, herkesin kendine ait sonuç itibariyle bir dünyası var. Bu haftalık benden bu kadar. Hoşçakalın.